İstanbul'a gelip de Eminönü'nde balık ekmek yemeden olmaz. Ama artık manzaraya karşı balık ekmek yemek için bir kez daha düşünmeniz gerekiyor. Çünkü dolardaki artış balığı da vurdu. Sezon başında 5 lira olan balık ekmek fiyatı 8 liraya kadar yükseldi.
Ekonomik çalkantı ve dolar kurlarındaki artış vatandaşı balık ekmek keyfinden de etti. Yaz mevsimiyle başlayan av yasağı sonrasında balık restoranları Norveç'ten gelen ithal balıkları satın almaya başladı. Ancak dolardaki artış ithal edilen balığın fiyatını da yükseltti. Bu artış vatandaşa zam olarak döndü. Yani restoranlarda balık yemeyen vatandaşların boğaz manzaralı balık ekmek keyfi de elinden alındı. Eminönü'nde balık ekmek satılan tekneleri işletenler döviz kurundaki yükselişten olumsuz etkilendi.
Dışarıdan geliyor zaten abi, o yüzden pahalandı ya. Dışarıdan geliyor. Orada değil ki. Dolarından geliyor abi. Dolar euro arttı mı bu da artıyor işte. Bizde balık olsa ucuz olur balık. Bizde yani sürüm olmuyor. Bu para vermiyorlar.
İş yapamaz hale gelen balıkçılar dövizdeki artışın önüne geçilmemesinden şikayetçi.